Cumhuriyetin kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümü sebebiyle C H P Dortmund tarafından yemekli davet düzenlendi. C H P N R W Birliği Dortmund Temsilciliği Başkanı Erkan Temizkanoğlu davetlileri selamlama konuşması yaparak teşekkür etti. Atatürk'ü ve Cumhuriyeti anlatan sohbetlerin ardından eşsiz müzik ziyafeti sunuldu. Programa C H P N R W Birliği Başkan Yardımcısı İsmail Çayır, C H P Köln Derneği Başkanı Günay Çapan ve çok sayıda davetli katıldı.
Aramızda olduğunuz için, gecemizi şereflendirdiğiniz için, Cumhuriyete siz de bir katkı sunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Cumhuriyet'ten önce neydik, nasıl bir Türkiye vardı? Sonrasında zaten yaşayarak görüyoruz. Ee, yaklaşık yüz senelik, doksan sekiz senelik tam olarak kısa tarihimizde neleri başarabildiğimizi zaten görüyoruz. Neleri başaramadığımızı da görüyoruz.
Bugün Avrupa'dayız. Avrupa'da olmamıza rağmen hala ana vatan yüreğimizde atıyor. Bizim ikinci vatanımız. Ve daha önemlisi bizler yurt dışında iki vatanı ana vatan olarak becerisini başarmamız. Hem burayı ana vatan olarak kabul ediyoruz, hem Türkiye'yi kabul ediyoruz. İkisini de birbirinden ayırmıyoruz, birbirinden üstünde tutmuyoruz, yarıştırmıyoruz da. Onun için bugün Cumhuriyet'in bu kuruluş yıl dönümünün doksan sekizinci yıl dönümü olarak aslında bir asırdır. Çünkü ben on dokuzdan itibaren sayıyorum. <laughs> Ee, beraber buraya gelip aynı yürekte, aynı nefes paylaştığınız için hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum.
Sizlere söyleyeceğim sadece şu, herkesin tabii ki kendine göre bir belirli bir inanç şekli var, inanç şablonu var ama benim e, inanç şablonuma göre eğer bu yirmi birinci asırda nefes alabiliyorsak, hiçbir şekilde hayatımızı sürdürebiliyorsak belirli bir inanç şablonundan sonra Atatürk'e her şeye borçlu olduğumuzu düşünüyorum.
Özgür, demokratik, laik bir cumhuriyeti yeniden inşa etmek için hepinizin desteğine ve gücüne ihtiyacımız var. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif çalışmaya ve bu seçimlerde büyük bir zaferle kazanmaya çağırıyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Zerre kaçmaz ariflerin gözünden. Sinem yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Hay daman daman da kara dağlarım, sandalı da sandalı. Vurulmuş da kanı yok Kerim oğlunun her yanı da her yanı. Sevdim ki ama sülalesi Bartın'da vay vay, anasına kızına duvardaki.